14. senesi. Her sene bu sene ayrılacağım diye gidiyorum. Her sene bu sene bırakacağım diye gidiyorum.
Gerçekten mi?
Bir türlü bırakamıyorum Osman Gökçek'in şeyinden ama artık bu sene tabii Beyaz Futbol'a artık veda etmeyi düşünüyorum artık, yeter, yoruldum.
Bırakacak. <chuckles>
Ahmet Çakar yoruyor, Abdülkerim yoruyor, Rasim yoruyor, yoruyorlar. Yorucu insanlar bunlar yani. Tabii hepsi tabii çok yıldız yani. Şimdi Ahmet Çakar enteresan bir adam. Çok zeki, çok zeki. Bana göre Türk televizyonlarının en zeki adamı diyebilirim bak. En zeki adamlardan bir tane. Çok zeki. Ama futbolla ilgili konuşmayı çok sevmiyor asla. Futbol dışı konuşmayı seviyor. Futbol dışı entrikalardan gidiyor. Yani kalkıyorsun gidiyorsun abi. Futbolla ilgili bir şey yapacak. Gitti CIA'nin kuruluşundan geliyor oradan oraya. Hocam <laughs> buradan niye girdin? Bunu niye anlatıyorsun falan. Yani Apo kafayı Fenerbahçe ile bozmuş zaten. Şimdi Rasim çok seviliyordu. Bir iki tane talihsiz laf etti. Gençler çok seviyordu Rasim'i.
Hı hı.
Ondan sonra uzaklaştı, gitti, geldi. Sonra siyasete girdi, geldi ama gençler 7-8 sene önce çok seviyordu Rasim'i. İşte Ertem zaten çok usta bir televizyoncu. Dediğim gibi Apo falan, hani herkes birbirini tamamlayan bir ekip olduk. Kimse kimseyi kırmıyor. Orada sert münakaşa da yapıyoruz. Çıktığı zaman olay bitiyor. Kimse kimseyi kırmıyor. Yani olay belli.
O dinamiği de tutmak.